Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte Kızıl Ekedici'de şöyle bir şey yapmak istedim. 30'a kadar biriktireceğim. Ondan sonra videoyu durduracağım. Bir hile yapacağım. Sonra bunların hepsini açacağım. Bugünkü challenge'ımız bu olsun. Biliyorsunuz ki yeni karakter Lou'nun gelmesine 8 gün kaldı. Onu heyecanla bekliyorum. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü uzun zamandır kanalıma birazcık ara vermiştim. O yüzden video gelmiyordu. Yoksa ben sizi kırar mıyım? Tabii ki de atarım. Sürekli video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum desem daha doğru olur. Şimdi arkadaşlar bir kulüp abicim. Bizim Mal Oyun Kulübü'ne gelin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kulüp. Çok bir sürü kişi var bakın. Bu değil. İşte bu. Beni attılar. Kim attı bilmiyorum. Bakın üyelere bakın. Çok fazla kişi var. Bu benim yani bu kulübü kuran benim arkadaşım. Arkadaşımla birlikte kurduk bu kulübü. Yani başkan ben sayılabilirim. Gördüğünüz üzere bayağı bir katılımcı var. Güzel karakterleri olan kişiler var. Şimdi sohbeti sizlere göstermeyeceğim. Çünkü bu güzel karakterleri sohbette yazılan hilelerle çıkarıyorlar tabii. Ben de Nani'yi öyle çıkardım desem doğru olur. Şimdi bir görevlere göz atacak olursak Nani ile 8 maç kazan görevini yapmaya çalışıyorum şu anda. Nani ile girdik. Arkadaşlar şimdi Nani ile maçımıza girdik. Kazanacağız inşallah. Şu tarafta adam oluyor sürekli. Aha Nani. Lan Shelly ya. Abi ya bir bekleseydi abi, ben görmedim. Ne olduğunu bilmedim, bilemedim yani. Hiçbir şeyin farkına varamadım. Bak Brock'u alacağım şimdi. Hadi lan. Abi yapamam. Abi ben oynamaya oynamaya oynamayı unutmuşum ya. Abi niye böyle oynuyorum ben? Harita mı kötü? Ben mi oynayamıyorum? Neyse oynayacağız artık da yapacak bir şey yok. Bu arada demin Dynamike'ı aldım. 2000 kupaya ulaştım sonunda Kızıl Edici'de. Bak Poco'yu da alırım yani. Poco'yu alamazsam oyunu sileceğim. Tamam.
Al şunları abi, al. Çık yukarı. Bak şurada Nita var. Alırım Nita'yı. Nita'yı alamazsam oyunu sileceğim. Aldım. Abi boşa ulti harcadım ya. Tamam tamam, kendimi toparladım artık, güzel oynuyorum. Lan Rosa. Abi Carl aldı. Enerji içeceği aldı Carl. Başımız belada şimdi. Hadi alır mıyım? Alır mıyım? Oldum. Oldum. Abi yani bu kadar da olmaz. Enerji içecekli Carl'ı aldım. Enerji içecekli Carl'ı aldım arkadaşlar. Çok güzel. Çok mutluyum şu an. Yani normalde enerji içecekli şeyleri almam ama enerji içecekli Carl'ı aldım. Yani çok mutluyum şu an. Aşırı mutluyum. Şurada Rosa var. Onu alırım ha. Hadi hareket etme. Çok güzelsin. Devam edelim. Şurada Rosa var. Gel Rosa gel. Abi bunu görmedim ya. Neyse gör. 5. sıra mı abi? Abi güzel ilerliyordum. Çok güzel ilerliyordum da. Kesin burada birileri var. Aha Jackie. Korktum biraz Jackie'den. Bayağı korktum. Hadi alırım. Alırım alırım. Oo abi bu kadar ya. Hadi alırım. Almadım. Nasıl almaz? Hadi abi alamadım ya.
Bu kadarını da pes dedirten bir olay yani. Surge'ü alırım. Bak, Surge Pro olmayan birine benziyor sanırım. İlk kutusundan Surge çıkmış, daha oynamayı bilmiyor adam. Allah kahretsin. Lan orada ne oluyor? Abi gelmiyor. Gel hadi gel. Sinir oldum ha. Bak ikimiz kaldık kardeşim, düzgün oyna. Öldü mü o? Aha. Aa, hadi. Hadi. Oho abi, ben bugün enerji içecekleri bildiğiniz yok sayıyorum yani. Enerji içeceği yok demek. Abi böyle bir şey olamaz yani ya. Enerji içecekleri şapka çıkartıyorum bildiğin. Abi abi abi. Enerji içecekleri alıyorum. Enerji içeceksizleri çerez gibi yeniyorum yani. Yiyorlar beni çerez gibi. Ağlamak istiyorum. Hadi lan. Gelir mi? Geldi. Hadi. Hadi. Alırım. Heh. Çerez. Abi bayağı kazık oyuncular var ha. Cidden bayağı kazık oyuncular var.
Kazıklara bir çözüm bulmamız lazım bizim. Yoksa bizi çerez gibi yiyorlar böyle. Bir dakika, ben iki kişiyi mi aldım? Ha yok. Lan bunu abi o nasıl gitmez ona? O nasıl gitmez ona abi? Alır mıyım lan? Hadi, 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 hadi. Ver enerji içeceğini, gelin. Gel. Nerede bu bul? Gel bakalım. Hoş. Aa, bul yok. Tekte. Antonio Griezmann. Evet. Şurada biri mi var bana mı öyle? Aha bul. Abi internetimde sıkıntı var. Abi. Abi korkuyor bunların hepsi benden ya. Yani benden mi korkuyorlar, ölmekten mi korkuyorlar anlayamadım. Aha o da aldı enerji içeceği. Ne yapacağız? Avantaj onda, avantaj onda. Kullanabilir bunu. Tamamdır. Gel. Çerez!
Arkadaşlar son bir maç yapalım. Hadi son bir maç yapalım. Ya bu videoya yetişmedi ya. Nurgil. Arkadaşlar size söyledim o hile ve sandık açma olayını şimdi birazdan çekeceğim videoda yapacağım. O videoyu da izlerseniz bu videonun devamı haberiniz olsun. Alır mıyım onu? Ya bana kazık oyuncularla gelmeyin ya. Bana çerezlerle gelin, çerezlerle. Arkadaşlar bu arada bazen böyle kendi kendime konuşuyorum da. Kazık zor demek, çerez de kolay oyuncu demek, haberiniz olsun. Yani abi köşeye sıkıştım. Canım azdı. Zaten yakın mesafede güçlü olan kişilerle iyi oynamıyor. Normal yenilgi. O kim? Ha, Bibi. Bibi. Alırım Bibi'yi de. Kaçıyor işte, kaçıyor. Sen maç sonuna gelsen. Sen maç sonuna gel. Ölme sen, maç sonuna gelsen. Enerji içecek. Abi Crow. Daha şimdi Gale almış. Crow aşağıda. Ver onu bana, ver onu bana. Ver onu bana Supercell. Aldım. Hayır, öleceğim sanırım. Tamam, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Güzel. Aha Bibi. Maç sonuna gel demiştim. Karşıma çıkıyor. Gel. Abi gel dedikçe daha çok gidiyorlar. Git diyeyim gelecekler bak şimdi. Git. Oğlum gitsene. Aha. Şöyle çapraz bir açıdan vurursam 10 numara 5 yıldız olacak da. Allah Allah Allah. Ah tamam. Gel. Maç sonuna gel dedim. Maç sonuna geldi. Onu çerez gibi avladım. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Boşça kalmayın.